Soygunlar insanlığın hikayesinin derinliklerinde karanlık bir yere sahiptir. Para, altın, sanat ve elmasların düşlerimizi süsleyen değerli hazineler olduğu bir dünyada insanlar tarihin derinliklerinde cesaretleri ve kurnazlıklarıyla bu hazineleri ele geçirmek için soygun girişimlerinde bulundular. Bunlardan bazıları cesaretleri, kurnazlıkları ve belki de biraz da şansa sahip olarak tarihin en büyük soygunlarına imza attılar. Hazırsanız bugün sizi tarihin en büyük soygunlarından ilk beşine götüreceğiz. Tarihteki en büyük 5 soyguna baktığımız listemize girişi 71.6 milyon dolarlık bir hırsızlıkla açıyoruz. Banko Merkezi hırsızlığı. 25 üyeli bir çete soygun için sahte bir peyzaj işi kurdu. Soyguncular peyzaj görevlisi gibi davranıp kasaya doğru bir tünel kazdılar. Bankanın kasa zeminine çıkan 256 metrelik bir tüneli kazmak için tam 3 ay harcadılar. İçeri girdiklerinde içinde 160 milyon Brezilya reali, yani 2005'teki kurla 71.6 milyon dolar değerinde bulunan birkaç konteyneri çaldılar. 2005 Brezilya'nın Fortaleza kentindeki Banco Central hırsızlığı bir zamanlar Guinness Dünya Rekorları kitabı tarafından dünyanın en büyük banka soygunu olarak tanınmıştı. Bir diğer büyük hırsızlık İran Bağdat kentindeki özel bir finans kurumu olan Darüsselam Bank'ta yapıldı. İran Bağdat kentindeki özel bir finans kurumu olan Darüsselam Bankası'nda 2007 yılında gerçekleşen soygunla ilgili bugüne kadar çok az ayrıntı biliniyor. Bankanın elinde neden bu kadar çok Amerikan parası olduğu hala bilinmeyen sorulardan ve iddiaya göre hırsızlık birkaç banka görevlisi tarafından düzenlendi. Hükümet, soyguncuların yerel polis ve milislerle bağlantıları olduğundan ve bunların Bağdat'taki birçok kontrol noktasından fark edilmeden geçmelerine olanak sağladığından şüpheleniyordu. Paranın veya sorumluların nerede olduğu konusunda daha fazla bilgi yayınlanmadı. Soyguncular 282 milyon dolar nakit çaldılar ve asla yakalanmadılar.
Pembe Panter mücevher soygunu toplam rakamı ile tarihte bilinen en büyük 3. soygun olarak biliniyor. Küresel bir grup mücevher hırsızı dünya çapında bir dizi soyguna giriştiğinde Interpol onlara tanınmış film serisinden de esinlenerek Pembe Panterler adını verdi. En bilinen soygunlarından biri kadın kılığında 4 adamın Paris'teki Harry Winston elmas mağazasına zorla girmesiyle gerçekleşti. Bu mağazada değeri 105 milyon dolardan fazla mücevherler bulunuyordu. Üyelerinin çoğu gözaltına alınmış olsa da suç ortaklarını serbest bırakmak için dünya çapında çok sayıda hapishaneden kaçış düzenlediler. Listenin 2 numarasında Isabella Stewart Gardner Müzesi soygunu var. 1990 yılında Boston, Aziz Patrick gününü kutlarken Boston polisi kıyafeti giymiş iki hırsız müzeye girerek 13 paha biçilmez sanat eserini çaldı. Aralarında Rembrandt, Manet ve birkaç Degas parçasının da bulunduğu tahminen 500 milyon dolar değerindeki sanat eseri ile kayıplara karıştılar. Müze, sanat eserinin yeniden bulunmasını sağlayacak her türlü bilgi için büyük bir ödül koysa da soyguncuların kimliği ve tablonun nerede olduğu hala bilinmiyor. Bu soygun Amerikan tarihinin en büyük suçlarından biri olarak biliniyor ve hala gizemini koruyor. Çalınan eserin anısına bir gün bulunması ümidiyle alanda boş çerçeveler hala asılı duruyor. Ve sırada tarihteki en büyük banka soygunu var. Irak Merkez Bankası soygunu. Bağdat tarihteki en büyük banka soygunu rekorunu elinde tutuyor. Planın beyni Irak diktatörü Saddam Hüseyin'den başkası değildi. Saddam Hüseyin 2003'te Irak Savaşı'nın başlamasından bir gün önce Merkez Bankası'na 3 büyük tır gönderdi. Ayrıca oğlu Kusay'ı el yazısıyla göndererek düşmanın elinden kurtarmak için yaklaşık 1 milyar doların çekilmesini talep etti. Paralar minibüslere yüklenerek götürüldü. Sonraki baskınlarda paranın büyük bir kısmı ele geçirildi ve ardından komplolar yoğunlaştı. Yasa dışı ganimeti saymakla görevlendirilen Amerikan askerleri kendileri ve aileleri için yüz binlerce doları kaçırdılar. Bu hırsızlığı gerçekleştiren 35 asker yakalandı.
Tarih boyunca gerçekleşen bu büyük soygunlar insanlık tarihindeki sıra dışı anıların bir yansımasıdır ve her biri unutulmayacak bir şekilde tarihimize kazınmıştır. İlerleyen zamanlarda daha fazla sıra dışı hikaye keşfetmek dileğiyle kanalımızda bulunan diğer içeriklere göz atmanızı da şiddetle tavsiye ediyoruz. Daha fazla içerik için kanalımızı takibe almanızı ve yorumlarınızla bize yön vermenize ihtiyacımız var. Bunun için kanalımıza abone olarak ve yorum yaparak bize küçük ve ücretsiz bir destek verebilirsiniz.